Eşitsizliklerde işaret başlığındayız. Sıfırdan büyükmüş A ve B sayıları, yani A da pozitif, B de pozitif. Dolayısıyla iki sayı toplandığında A artı B, iki pozitif sayının toplamından pozitif çıkar. Bakın şimdi B eksi A'nın pozitif mi negatif mi olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Burada şuna bakacaksınız. Genel bir kural yazıyorum arkadaşlar. Büyük bir sayıdan pozitif de olsa negatif de olsa büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa sonuç her zaman pozitif olur arkadaşlar. Ama eğer ki küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa sonuç her zaman negatif olur. Burada büyük ve küçükler arkadaşlar pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Burada pozitiflik negatiften bahsetmiyorum. Büyüklükten küçüklükten bahsediyorum. Dolayısıyla çıkarma işlemleri için biz olaya büyüklük küçüklük olarak bakacakmışız. B A'dan daha büyük olduğu için büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa evet pozitif olacak. Gerçekten de pozitif olacak. Bakın tam tersi küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkardığımızda da negatif olacak. Arkadaşlar bu genel geçer bir kural. Bunu not almanızda fayda var. Buradan yola çıkarak arkadaşlar her tarafı B'ye bölerseniz, bakın gösterelim. Bölü B, bölü B, bölü B yaptığımızda sıfırı B'ye bölersek yine sıfır. A'yı B'ye bölersem A bölü B diye kaldı. B'yi B'ye bölersem de bir olur. Dolayısıyla A bölü B'nin aralığı da sıfır ile bir arasında elde edilir. Peki ikisi de negatif ise bakın A da negatif, B de negatif. Dolayısıyla ikisini topladığımızda iki negatif sayının toplamı tabii ki negatif olur. Burada olaya negatiflik pozitiflik olarak bakmıyoruz çıkarma işlemlerinde. Neye göre bakıyoruz? Büyüklük küçüklüğe göre. Yani B ile A arasındaki ilişki ne? B A'dan daha büyük. Yani büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarıyorum. Sonuç pozitif diyeceğiz. Hiç işaretlerine, negatifliğine, pozitifliğine bakmayın arkadaşlar. Bu yukarıya yazmış olduğum pratik bir özelliktir. Bakın A'dan B çıkıyor. Bu sefer küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkıyor. Negatif diyeceğiz. Yine bu eşitsizlikte, şu eşitsizlikte her tarafı A'ya bölersek bölü A bölü A yaptığımızda işte bu elde edilecek. Neden bu elde ediliyor? Arkadaşlar bakın tekrar yazayım, anlatmaya çalışayım. A negatif bir sayı. Her tarafı negatif bir sayıya bölersem, tamam burası bir. Negatif de olsa eksi beş bölü eksi beş diye düşünebilirsiniz. Gene bir arkadaşlar. sıfırı bir sayıya bölersem sıfır. Burası B bölü A ama eşitsizliği negatif bir sayıya böldüğümde ya da çarptığımda her zaman eşitsizlik yön değiştireceği için yön değiştirdik. Bakın sivri uçlar sağa bakıyordu. Sola bakacak şekilde yazarsam bu şekilde görünür. Yani B bölü A kısaca bir ile sıfır arasında. Peki birisi pozitif, birisi negatif olursa. Bakın A negatif, B pozitif olursa. Yani zıt işaretliler. A çarpı B dese tabii ki zıt işaretli sayıların çarpımı eksi ile artının çarpımı eksi olacağı için negatif deriz. B'yi A'ya bölersem yine aynı durumdan dolayı yani artı bölü eksiden yine negatif olur. A artı B'nin işaretini bilemeyiz arkadaşlar. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Buraya dikkat edin. Sorularda bu sıkça kullanılır. Biri negatif, biri pozitif iki sayı toplandığında Pozitif de olabilir, negatif de olabilir, sıfır da olabilir. Nasıl olabilir? Birisi eksi beş, birisi artı üç olursa ikisini topladığımızda bakın negatif çıkıyor. Bu eksi üç, bu artı beş olduğunda ikisini topladığımızda artı iki çıkıyor. Bu eksi üç, bu artı üç olduğunda ikisini topladığımızda sonuç sıfır çıkıyor. Bakın her şey olabiliyor. Biri negatif, biri pozitif. Gördünüz mü? O yüzden negatif ve pozitif iki sayı toplandığında işaretiyle ilgili bir yorum yapamayız. Kesin bir yorum yapamayız. Çıkarırken gene neye bakacağız? Büyüklük küçüklüğe bakacağız arkadaşlar. A sayısı bakın daha küçük bir sayı. A ile B'nin kıyasına bakarsanız küçük bir sayıdan hemen şöyle yazabilirsiniz bakın. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkıyor. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarsa az önce yazmıştık negatif. Büyük bir sayıdan da küçük bir sayı çıktığında da pozitif diyeceğiz arkadaşlar. Gelin şunu çalışalım. A kare sayısı A'dan küçük ise A nasıl bir sayıdır? Düşünmeye çalışın. A'yı eğer iki olabilir mi, üç olabilir mi, dört olabilir mi diye falan düşünürseniz mesela karesi dört olur ve kendisinden küçük olmaz. Bakın iki veremiyormuşuz demek ki. Yani üç, dört, beş tabii ki onları da veremeyiz. Negatif bir sayı düşünelim dediniz mesela. Eksi ikiyi düşünelim dediniz. Eksi ikinin karesi yine artı dört olur. Yine kendisinden küçük olmadı karesi. Hmm. Arkadaşlar bunu sağlayan sayı burada da yazıyor zaten sıfır ile bir arasındaki sayılardır. Neden? A'ya eğer bir bölü iki seçersen karesi bir bölü dört olur ve bir bölü ikiden daha küçüktür bir bölü dört. Çeyrek değil mi? Birisi yarım, birisi çeyrek. Çeyrek daha küçüktür yarımdan. Bu tarz arkadaşlar yorum yapacağımız alanlarda size bir tavsiyem var. Sayı doğrusu üzerinde bizim önemli dört tane bölgemiz var. Şöyle anlatayım. Bakın eksi sonsuzla eksi bir arası bir bölge. Eksi bir ile sıfır arası başka bir bölge. sıfır ile bir arası başka bir bölge. bir ile artı sonsuz arası da başka bir bölge. Yani siz bu dört bölgeden herhangi bir sayı yerine yazarak yorum yapabilirsiniz. Mesela bu soruda a kare a'dan küçük dedi. A nasıl bir sayı? Yorum yapmaya çalışıyoruz. Az önce hatırlarsanız buradan sayılar verdik. Olmadı değil mi? Buradan sayılar verdik. Olmadı. bir bölü iki oldu. Peki merak ettik, acaba eksi bir ile sıfır arasında eksi bir bölü iki sağlar mıydı? Hemen bire eksi bir bölü iki verdiniz. Karesi bir bölü dört oldu. Bakın daha küçük olmadı. Burası da sağlamadı. Ha, anlıyoruz ki sadece bu bölge sağlıyor. O zaman A sayısı bir ile sıfır arasındadır diye bir yorum yapabiliriz. Aynısı küplerde geçerli ya da başka tarz sorularda yorumlayabilirsiniz. Mesela A kare küçüktür A küp dedi ya da tam tersi A küp küçüktür A kare dedi. Buradan bir yorum yapmamız gerekecek. A nasıl bir sayı? sıfır ile bir arasında mı? bir ile eksi bir arasında mı? İşte bu sayı doğrusunda gösterdiğim dört bölgeden birer tane sayı vererek bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Temel kavramlardan anlatmıştık arkadaşlar. İşaretlerin çarpımını. Bu, bunu burada hatırlatma olarak verdik. İşte iki pozitif sayının çarpımı yine pozitiftir. İki negatif sayının çarpımı yine pozitiftir. Biri pozitif, biri negatif olan sayıların çarpımları da negatif olur. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif çıkar. Negatif bir sayının çift kuvveti de pozitif çıkar.
Deriz arkadaşlar. Bunları burada hatırlatma olarak verdik çünkü kullanacağız bu sayfada. Gelin bir tane örnek inceleyelim sizinle. Bakın A da negatif, B de negatif. İkisi de sıfırdan küçük. Ve B A'dan büyük baktığımızda da. İki bilgiyi de attım hafızaya. İkisi de negatif, negatif çarpı negatif pozitif olacak. E, sıfırdan küçük demiş. Dolayısıyla bu yanlış, değil mi? Böyle eksi de atabilirsiniz. Yanlış da diyebilirsiniz. İkisi de negatif sayılar. Negatif sayının negatif sayıya bölümü pozitif olacağına göre yine sıfırdan küçük demiş. Bakın bu da yanlış. Gitti. Kolaylarla ilerlemek istiyorum. Bakın D şıkkına geçtim. Negatif çarpı negatif burası pozitif oldu. A da negatif. Pozitif sayılar negatif sayılardan küçük müdür? Hayır. Bu da yanlış. Bu da gitti. Birinde B kare küçüktür A kare var. Diğerinde de B kare küçüktür. Şey, A kare küçüktür B küp var. Şuradan arkadaşlar yorumlayalım. C şıkkından yorumlayalım. İkisi de negatif sayı olduğu için negatif sayının karesi ve negatif sayının karesinden ikisi de pozitife geçiyor. Tamam. İkisi de pozitife geçiyor. Peki hangisinin büyük olduğunu nasıl anlayacağız? Az önce sayı doğrusunu hatırlarsanız şöyle bir bölge oluşturmuştum. Bakın iki sayı da negatif. Arkadaşlar hem buradan sayı seçmeliyiz hem buradan sayı seçmeliyiz. Daha iyi anlamak için. Önce burası kolay olduğu için eksi birden eksi sonsuza kadar giden bölgede mesela eksi iki seçelim bir tanesini. Bunu eksi iki seçelim. Bunu da ondan daha küçük olan eksi üç seçelim. Böyle inceleyelim. Bazıları eksi ikiden küçült dediğim zaman eksi bir diyorlar. Sakın ha. Sayı doğrusunda sola doğru gittikçe sayılar küçülür. Eksi iki, eksi üç bu tarafa doğru gittikçe küçülür. Bunu unutmayın. Bunu karıştırmayın diye söylemek istedim. Peki birine eksi iki, birine eksi üç verdiğim için hemen karelerini alalım. Eksi ikinin karesi artı dört yapar. Eksi üçün karesi de artı dokuz yapar ve dört dokuzdan küçüktür. Bakın sağladı. Bir de bu aralıktan sayılar verelim. Şöyleydi. Mesela birisine eksi bir bölü iki verelim. Birine de eksi bir bölü dört verelim. Eksi bir bölü iki daha da küçüktür. Daha soldadır arkadaşlar. Eksi bir bölü iki buradayken eksi bir bölü dört buradadır. Peki karelerini alacağım. Şuraya yapalım. A kare küçüktür B kare yorumuna bakıyoruz. A'nın karesi eksi bir bölü ikinin karesi artı bir bölü dört olur. Eksi bir bölü dördün karesi de artı bir bölü sekiz olur. Ve gerçekten de bir bölü dört daha büyüktür. Bakın C şıkkı doğru çıktı. E şıkkının da yanlış olduğunu da size bırakayım. Onu da siz yorumlayın. Yine bir yorum sorusu. A, B, C birer tam sayıymış. Bakın A pozitif, B negatifmiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diye soruluyor. C hakkında henüz bir bilgimiz yok. C pozitif olabilir, negatif de olabilir. Bakın mesela burada B A'dan küçük iken her iki tarafa C eklenmiş. Eşitsizliklerde hatırlarsanız her iki tarafa aynı sayıyı ekleyebiliyorduk, çıkarabiliyorduk. Pozitif bir sayıyla çarpabiliyorduk, değil mi? Eşitsizliğin yönü bozulmuyordu. Bu mümkün. Eşitsizliğimizin yönü değişmiyor, bozulmuyor. Zaten baktığımızda B A'dan küçük. Her iki tarafa C eklediğimi düşünürseniz B artı C, A artı C oluyor ve direkt A şıkkı her zaman doğru oluyor. Bakın A negatif de olsa Pozitif de olsa her iki tarafa eklediğimizi düşünün. Ya da bakın burada C'nin birini sağa gönderin eksi olarak ne olacak? B küçüktür A artı C eksi C. C'ler gidince yine A B'den büyük, yani B A'dan küçük. Zaten böyle olduğunu görüyorum. Çok uzattım biliyorum. A şıkkının doğru olduğu zaten bakışta anlaşılıyor. Diğerlerini yorumlamaya çalışalım. Şimdi B negatif bir sayı. A pozitif bir sayı. Ama C'nin nasıl bir sayı olduğunu bilmiyorum. Belki de eksi bin. Burayı çok küçültebilir. O yüzden bunun hakkında bir yorum yapamam. A negatif bir sayı, B pardon B negatif bir sayı, A pozitif bir sayı ama C'nin işaretini bilmiyorum. C eğer negatif bir sayı olursa burası pozitif, burası negatif olup pozitif sayı negatif sayıdan küçük olmaz. Yanlış olur bakın. C'yi bilmediğim için burada bana problem oluşturur. Bazıları şunu söyleyebilir. Bak hocam burada C'ler sadeleşmez mi? Sadeleşmez arkadaşlar. Her tarafı C'ye böldün diyelim ki. C negatifse her tarafı C'ye böldüğünde ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. C pozitifse tamam haklısınız. Doğru olurdu. Ama her zaman C'yi pozitif düşünemeyiz. Bu soruda C hakkında bir bilgi yok. Negatif de olabilir. Her zaman demiş bakın. O yüzden C şıkkı gider. Yine C'yi bilmediğimizden buranın işaretlerini nasıl etkilediği hakkında bir fikrim yok. D hakkında da yorum yapamam. B negatif, A pozitif bir sayı. Bakın C yine bilmediğim için sadece bir taraftan C'yi çıkarmam nasıl bir etki yaratır onu bilmiyoruz arkadaşlar. Pozitif olursa çok küçültür, negatif olursa çok büyütebilir burayı. O yüzden bunun hakkında da kesin bir yorum yok ama A şıkkı net arkadaşlar. Bu tarz yorumları siz de yapabilmelisiniz. Özellikle Ö S Y M bu tarz yorum sorularını çok seviyor. Çokça soruyor arkadaşlar. Eşitsizlik problemlerine geldik. Arkadaşlar bir metin verilecek bize, bir problem gibi düşünebilirsiniz. O problem üzerinden biz matematiksel denkleme geçiş yapıyorduk ya önceden. Şimdi matematiksel eşitsizliğe geçeceğiz. Verdiği ifadelerden biri diğerinden daha büyükse araya büyüktür atacağız. Daha küçükse küçüktür işaretini, sembolünü kullanıp işlemlerimize devam edeceğiz. Gelin inceleyelim. Örneğin iki ağaçtan birincisinin uzunluğu dört x eksi dokuz metre. İkincisinin uzunluğu iki x artı bir metredir. Birinci ağaç daha uzun. Bakın daha uzun. Birinci ağaç daha uzunsa şu ifade bundan ne olacak? Daha büyük olacak. Gelin yazalım. dört x eksi dokuz büyüktür iki x artı bir olarak yazdık. Ne diyor sorunun devamında? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. E o zaman x'i bir yalnız bırakalım. iki x'i bu tarafa, eksi dokuzu bu tarafa atalım. dört x buradaydı. iki x buraya eksi iki x olarak geldi. bir vardı. Eksi dokuz da artı dokuz olarak gelince son durum iki x büyüktür on oldu. Her tarafı ikiye bölersek şuradan devam edeyim. Alt tarafta yer kalmadı. X büyüktür beş elde edildi. Soruyu tekrar okuyalım. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri beşten büyük. En küçük kim var? X altı olur değil mi? beşten büyük en küçük tam sayı değeri altı elde edilir. Sıradaki soruya bakalım.
Bir mal, bir ürün beş x eksi on T L'ye alınıp üç x artı yetmiş T L'ye satılmaktadır. Aldık sattık. Bakın hemen karar vermeyin. Her zaman biz daha yüksek fiyatı satarız gibi düşünmeyin. Sağ taraftaki daha büyük demeyin. Soruyu birazcık daha okumak gerekiyor burada. Bu malın satışından zarar ediliyor. Hmm. Zarar etmişsem satış fiyatım daha büyük olamaz. Yani alış fiyatım daha küçük, satış fiyatım daha yüksekse orada kar vardır. Ama alış fiyatım yüksek, satış fiyatım düşükse orada zarar vardır. İşte zarar etmiş. Demek ki alış fiyatım daha büyük. Şu bundan daha büyük olmalı. beş x eksi on büyüktür üç x artı yetmiş. Zarar ettiğimiz için bakın ona dikkat edin. üç x'i bu tarafa, eksi onu bu tarafa gönderirsem beş x eksi üç x yetmiş artı on oldu. iki x büyüktür seksen. Her tarafı ikiye bölersek x büyüktür kırk elde edildi. Sorunun son kısmında diyor ki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kırktan büyük en küçük tam sayı kırk bir olur. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Bir bardak boşken A artı altmış gram, doluyken iki A artı on gram ağırlığında arkadaşlar. Peki boşken diyor, doluyken diyor. Dolunca değil mi ağırlık daha artar. Yani bu bundan küçük, yani sağdaki daha büyük olmalı. Hemen A artı altmış küçüktür iki A artı on olarak eşitsizliğimizi oluşturduk. A hakkında yorum yapmak istiyorum. A'yı bu tarafa, onu bu tarafa attım. altmış eksi on, iki A eksi A. Ne oldu? elli ve A. Yani elli küçüktür A'dan, A büyüktür elliden diyebiliriz. Diyor ki A'nın tanım aralığını bulunuz. Buradan aralığa geçiş için diğer, direkt göremeyenler için ne yapıyorduk? Sayı doğru çizin diyorduk. elli temsilen burada elliden büyük kısım, yani sonsuza doğru gidiyor. elli dahil değil. Aralık olarak gösterirsek elli virgül sonsuz tanım aralığı, çözüm kümesi, değer aralığı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, eşitsizlik konusunu bitirdik arkadaşlar. Sırada mutlak değer konusu var. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.